Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Nisan ayı meclis toplantısı Meclis Başkanı Ali Uğur'un başkanlığında Oda Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. B T S O Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İsmail Kuş, Trump'ın politikalarının küresel ticaret ve piyasalar üzerinde belirsizlik oluşturduğuna dikkat çekti.
Şartların akşamdan sabaha değiştiği, bu kadar belirsizliğin hiç olmadığı bir dönem yaşıyoruz. Türkiye için değil, dünya için geçerli bunlar. Her şey Trump'ın iki dudağı arasında, akşam yatıyor, farklı şeyler söylüyor, sabah kalkıyor, farklı şeyler söylüyor. Allah yardımcımız olsun. Tabii bundan biz iş dünyası olarak da gerçekten müzdaripiz. Ya bu iyi mi olacak, kötü mü olacak bir türlü kestiremiyoruz. İşimiz zor. Ama enseyi karartmak yok. Çalışacağız. Hep beraber inşallah bunların da üstesinden geleceğiz.
İsmail Kuş, firmaların ekonomik anlamda zorlu süreçlerden geçtiğini ancak onlara destek olmaya çalıştıklarını söyledi.
Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak temel amacımız ekonomimizin büyümesine, iş dünyamızın sorunlarının çözümüne ve rekabet gücünün arttırmasına katkıda, katkıda bulunabilmektir. Bu çerçevede üye, üyelerimizin rekabet gücünün önünde engel olarak gördüğümüz tüm alanlarda çözüm üretmesine öncülük yapmanın yanı sıra doğrudan çözüm üretme sürecinin bir parçası olmaya da gayret gösteriyoruz. Küresel ticarette rekabet keskinleşirken firmalarımız birçok alanda önemli maliyet sorunlarıyla karşı karşıyadır. Sermaye hareketlerinin yavaşlaması, kur ve enflasyon arasındaki makasın açılması, özellikle ihracatçımız olarak olmak üzere işletmelerimizin finansman sorununda derinleşmekte ve karar ve karlılığı sınırlamaktadır.
B T S O Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İsmail Kuş, artan maliyetlere rağmen üretim yapmaya kararlı olduklarını belirtti ve risklerin fırsata çevrilmesi gerektiğini vurguladı.
Bu zorlu koşullara ve artan maliyetlere rağmen iş dünyası olarak üretim yapma, yeni yatırımlar gerçekleştirme ve istihdam oluşturma arzusunu koruyoruz. Ülkemizin iyi günlerde olduğu gibi zor günlerde de elimizi taşın altında koyuyoruz. Enflasyonu kontrol altına almaya yönelik ekonomi yönetiminin aldığı önlemleri de yakından takip ediyor. Bu ön, önlem, önlemlerde ekonominin gerçeklerine bağlı kalındıkça süreçten daha az hasarla çıkacağımıza inanıyoruz. Ekonomimizin ve ihracatımızın geleceği için yeni küresel dinamikleri dikkatle izlememiz, hızlı reflekslerle yeni yaklaşımlar geliştirmemiz gerekiyor. Değişen dengeleri doğru okuyarak riskleri fırsata dönüştürebiliriz. Küresel tedarik zincirlerinin yeniden şekillendiği, ezberlerin bozulduğu bir dönemde Bursa ve Türkiye olarak bölgesel bir üretim ve ihracat üssü haline gelme potansiyelimiz çok güçlü. Ticaret savaşlarının sunduğu fırsatları doğru analiz edip Doğru hamlelerle değerlendirirsek mevcut, mevcut kriz ortamı, ortamını büyüme ve güçlenme fırsatına çevirebiliriz.